Benetton'un klasiği büzgülü e, modeli bu sezon ebadında böyle küçük bir farklılık yaratmış. Biraz küçültmüş, daha derli toplu hale gelmiş ama diğer tüm klasik özelliklerini koruyor. E, büzgülü rahat bir çanta, ağız kısmı geniş açılıyor. Genelde bu tür çantalar biraz zordur içine ulaşmak. Bu öyle değil. Elinizle rahatça hareket edebiliyor içerisinde. Yine içinde küçük bir cebi daha var. E, bu büzgülü modelin, Benetton'un büzgülüsünün daha doğrusu diğer markaların büzgülü modellerinden ayrılan en büyük özelliği şu dıştaki birbirinden bağımsız iki farklı bölmesi. Yani içini hiç açmadan elinizin altında olmasını istediğiniz, hızla ulaşmak isteyeceğiniz detaylarınız için burada iki tane fermuarlı cep tasarlanmış. Ee, bu önemli bir ayrıcalık. Hem çantanın e, görselinden faydalandığınız gibi detay olarak da size e, hizmet edebilecek bir çanta. E, çok tarz, ister bu şekilde kol altında, ister elde ya da bu askısını çıkartıp uzun askısı yardımıyla, ki bu ayarlanabilir, çaprazda kullanabiliyorsunuz. Gofraj silinebilir bir malzeme türü. Çok rahat sabunlu bezle sildiğinizde bakımını yapmış olacaksınız. Yaz kış kullanabiliyorsunuz. Yağmurdan sudan da etkilenmiyor. Çok renk seçeneği var. Bu şekilde açık camel garneli ya da düz olarak bu yaza uygun ya da kışa uygun yine koyu renkler de içerisinde yaz kış kullanabileceğiniz, kombinlerinize size eşlik edecek ara renkler, ara tonlar ya da ana renkler de var e, koleksiyon içerisinde. iki üç gün içerisinde de kargo ediyoruz, sipariş verirsiniz. Özenle paketliyoruz. Depomuzdaki hiç açılmamış olan ürünlerden birini son bir kez sizin için kontrol ediyoruz. Sonrasında adresinize hızla sevk ediyoruz. Sağlıklı iyi günlerde kullanınız.